iki bin yirmi iki E Y T'liler için e, ümit verici bir yıl olacak mı artık diye.
Evet.
E, ne düşünüyorsunuz? Çünkü çok fazla soru var artık bu konuda.
Evet. Şimdi bu konuda üç bin altı yüz ile ilgili ek gösterge ilgili çalışmalarımızı yapıyor.
Ek göstergesinin çalışmaları var.
Kanun düzenlemeyi meclise taşıyacağız ve ondan sonra da sözleşmeli personelin durumunu ele alacağız ve ondan sonra da çalışma takvimimizde E Y T'li kardeşlerimizin durumunu iki bin yirmi iki içerisinde ele alarak mutlak bir surette bunu da bir düzenlemeye bağlayacağız.
E Y T, o zaman
Bu konuda bakınız bir çalışma takvimini açıklamıştık. Bunu Çalışma Bakanımız da ifade etmişti. Önce asgari ücret demişti. Sonra biliyorsunuz emeklilerin ve memurların durumu. Sonra üç bin altı yüz, sonra, sonra sözleşmeli personel, sonra da E Y T.
ek gösterge, sözleşmeli personeller geliyor. E Y T geliyor.
İşte bu takvimi aynen biz uyguluyoruz E Y T'li kardeşlerimize de.
O zaman iki bin yirmi iki diyor muyuz?
iki bin yirmi iki içerisinde inşallah bu konuyla ilgili ne yapacağımızı başta Çalışma Bakanımız olmak üzere bizler de Cumhur İttifakı olarak E Y T'li kardeşlerimizin de problemlerini Allah'ın izniyle çözüme kavuşturmak suretiyle bu konuda tam bir birliktelik içerisinde millet devlet kaynaşmasıyla güçlü birey, özgür birey, güçlü müreffeh toplum, özgür toplum, büyük ve güçlü Türkiye idealini Allah'ın izniyle hep beraber gerçekleştireceğiz.
Devam olacaktır. Peki.
Bundan hiç kimsenin şüphesi, kuşkusu olmasın.